Sıfırdan araba yapıyorum. Gün 1. Rüyamda gördüğüm arabayı yapmak için hızlıca yataktan aşağı indim. Hemen bilgisayara doğru koştum. Hemen canavarımın kapağını açıyorum. O da geceden uykusuz sanırım. Geç uyanıyor. Ardından Tesla'nın çizildiği Fusion 360 programına giriyorum. Yüzey seçip küpümü çiziyorum. İki kare seçip simetrisini oluşturuyorum. Ardından başlıyorum küpleri mıncırmaya. 8 saatlik uğraş sonucunda ortaya bu eser çıktı. Araba gördüğünüz gibi şekli oldu. Açtım canavarı. Hemen girdim Shapr 3D programına. Burada çizim yapmak Fusion 360'tan daha kolay. Far tasarımı hilal şeklinde olacak. Hemen bir hilal şekli çiziyorum. Ben hilal şekline bayılıyorum. Ardından hilali diğer tarafa kopyalıyorum. Hızlıca kesim yaparak hilal şekilli far yuvarlarını açmış oluyorum. Ardından sıra camlara geliyor. Hızlı bir şekilde camların kesimlerini yapıyorum. Cam yerlerini oluşturduktan sonra artık biraz daha bir şeylere benzemeye başladı. Shapr 3D programına girdim. Çünkü bu arabayı ışık hızında bitirmem gerekiyordu. Son kalan cam çerçevelerini çizmeye başladım. Artık proje sona yaklaştı. Cam çerçevelerini tamamladıktan sonra kapının kenarındaki kapı çerçevesine geldim. Orayı da hızlı bir şekilde tamamladım. Ardından kapının o küçük dilini tutan deliğini açtım. Bu sayede kapı kilitlenebilecek. Proje bu şekilde gözüküyor. Artık projemiz yazdırmaya hazır. Projemizi farklı bir dilimleme programına attık. Burada tam projemiz 58 parçaya ayrıldı. Bu parçalar tek tek yazdırılıp birleştirilecek. Mutlu mutlu duvara bakarken bir an aklıma geldi. Ben Türkiye'deyim. O zaman hemen işe koyulmam lazım. Hemen havayı bir kontrol ettim. Hava kapalı ve leş gibiydi. O yüzden bugün de evdeyiz. Millet evde örgü örer, ben evde araba yapıyorum. Yazıcılar 2 gündür çalışıyor. Acaba şu an ne durumdalar? Hemen yazıcılara bakmaya geçiyorum. K1 Max çok güzel bir şekilde parçaların basımını tamamlamış. Hemen parçaları tabladan ayırıyor. Gerçekten çok güzel bir şekilde basmış. Büyük yazıcı hala parçayı basmaya devam ediyor. Bu oldukça büyük bir parça. Bitirmesi zaman alacaktır. Ardından basılan parçaların destek noktalarını kırıp birbirlerine yapıştırıyorum. Bugün arabanın ön kısmını bitirdim. Parçaları birleştirdikçe arabanın şekli yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Önümüzdeki günlerde daha da şekli ortaya çıkacak. Dün basılan parçaları bir araya getirdim. Artık arabanın şekli ortaya çıkmaya başladı. Parçaları tek tek birbirlerine yapıştırıyorum. Önce sağ farı yapıştırıyorum. Farın şekli benim için çok önemli çünkü hilalden esinlendim. Güzel bir şekilde yapıştırıyorum. Ardından hızlı Joe ile donduruyorum. Ardından farın küçük parçasını yapıştırıp sağ farı tamamlıyorum. Sol fara geçtiğimde beni büyük bir zorluk karşılıyor. Parça yanlış açıyla basılmış, parçalar birbirine denk gelmiyor.
Ben de ısıl işlemi uygulayarak parçanın açısını düzeltmeye çalışıyorum. Doğru açıya geldikten sonra hemen yapıştırıyorum. Sol far da tamamlandı. Farlar tamamlandıktan sonra araba bu şekilde gözüküyor. Bence çok güzel gözükmeye başladı. Hikayenin başlangıcı. Çok üzüntülü olduğum bir gün aldım elime kağıt ve kalemi, çizmeye başladım. Sonra bu çizim oturdu ve bu çizimi yapmaya and içtim. Bugün son kalan parça olan farların üzerindeki çerçeveleri yapıştırdım. Önce sağ tarafa yapıştırdım, ardından sol tarafa yapıştırdım. Daha önceden hazırlamış olduğum arabanın arka kısmını alıp bir sandalyenin üzerine koyuyorum ve ön kısmı ile birleştiriyorum. Ardından bir bant yardımı ile üst ve alt parçayı birbirlerine tutturuyorum düşmesinler diye. Sol tarafı da tutturduktan sonra araba bu şekilde görünmeye başladı. Tıpkı çizdiğim gibi. Burası da arabaya plaka takılacak yer. Ardından far tasarımları ve arabanın tamamı. Araba yüksek 1,5 metre boyunda oldu. Yandan bu şekilde gözüküyor. Devamı. Uzun süredir beklediğim kargom sonunda geldi. İçerisinde polyester var. Bu polyester keçeler arabanın yapısal bütünlüğünü sağlayacak. Evet, bu şekilde kutudan çıkarıyoruz. Ardından polyesteri denemek için arabanın arka kısmına uygulamaya başlıyorum. Polyester karışımını yaptıktan sonra bir fırça yardımıyla polyester keçeyi arabanın plastik kısmına sürmeye başlıyorum. Oldukça sağlam bir şekilde plastiği tutuyor. Polyesteri parça parça yapıştırıyorum. Ardından bu işlemin çok uzun sürdüğünü fark ediyorum. Büyük bir polyester parçası olarak tam ölçüsünde kesiyorum. Fırça yardımıyla polyesteri iyice keçeye yediriyorum. İşlem bittikten sonra eldivenlerimi çıkarıyorum. Kurumasını bekliyorum. Donan polyesteri test etmek için arabaya şiddetlice vuruyorum. Polyester oldukça sağlam bir şekilde tutmuş. Herhangi bir esneme ve kırılma olmuyor. Ardından iç yüzüne baktığımızda polyester oldukça sağlam bir şekilde donduğu görünüyor. Taş gibi olmuş. Arabanın birleşim yerleri esnemiyor. Tam istediğim gibi. Polyester donana kadar ben de arabanın arka kasasını tasarladım. Bu araba yük taşımak için tasarlandı. Küçük bir kamyonet gibi gözükecek. İşte araç bittiğinde tam bu şekilde gözükecek. Küçük bir kamyonet gibi olacak. Buradaki boşlukları merak eden arkadaşlar, buradaki boşluklar plastikler CNC ile kesilip doldurulacak. Çünkü yazıcı ile basmak uzun zaman alıyor. Önümüzdeki günlerde arka kasanın yapımı ve kalan polyester işleriyle devam edeceğiz. Bir sonraki part, arabanın kasasını hayata geçirmek için 3 boyutlu yazıcı ile basmaya başladım. K1 Max ile büyük parçaları ikiye bölüp baskısını aldım. Ardından büyük yazıcı ile tek parça halinde büyük parçaları bastım. Basılan parçaların desteklerini kırıp temizliklerini yaptım. Tek ve büyük parça olarak basılmasının en güzel yanı temizlemesi ve yapıştırması oldukça kolay oluyor.
Temizleme işlemi tamamlanan parçaları hemen birleştirmeye geçtim. Parçalar birbirine oldukça güzel bir şekilde oturuyor. Dondurucu spreyi sıkarak parçaları tam yerine oturtturduktan sonra hemen yapışmasını sağladım. Parçaları yerine oturtturduktan sonra hemen arkasına bir daha yapıştırıcı sürdüm. Bu daha da sağlam olmasını sağlayacak. Kasanın sağ ve sol yanlarının yapıştırma işlemini tamamladım. Bu şekilde gözüküyor. Bugün arabanın farlarının iç tasarımına geçtim. Çünkü farların içerisinde hiçbir şey yok. Şeklinden dolayı oldukça dar bir alan var. Elimde bulunan farların ölçülerini kumpas ile ölçerek farın üzerinde denedim. Oldukça dar bir alan olduğundan dolayı 90 milim ölçüsü dışarısına taştı. Ben farklı bir çözüm yolu bulmaya karar verdim. Ben de farın boğazındaki ölçüyü aldım. Orası 48 milim. Bu benim için daha uygun olur diye düşündüm. 48 milim ölçüsü biraz daha uyum sağladı. Şimdi ona uygun bir yer bulup içerisine oturtturmaya çalışıyorum. Uygun bir yer bulduktan sonra oturtturma işlemini yapıyorum. Dışarısına 3 milim offset atıyorum. Bu ışığın saçılmasını engelleyecek. Delik açma işlemini tamamlıyorum. Far tasarımı oldukça zor bir iş olduğundan dolayı oldukça vakit alıyor. Bir sürü ince işçilik yaptıktan sonra son olarak böyle görünüyor. Far tasarımına devam ediyorum. Şimdi sinyalin yerini belirledikten sonra delik açma işlemini uyguluyorum. Birçok ince işlemden sonra sinyal tasarımını tamamlıyorum. Ardından sis lambasının tasarımına geçiyorum. Bu hilalin en uç kısmında bulunacak. 5 saatlik uğraşın ardından sis lambasının bütün tasarımını da tamamlamış oldum. 24 saatlik uzun bir çalışmanın ardından farın bütün tasarımını tamamladım. İşte bu şekilde gözüküyor. Elimde bulunan araç farlarının lamba yuvalarını almak için önce içerisini boşaltıyorum. Ardından kesim işlemi uyguluyorum. Bu sayede lamba yuvalarını tekrar çizmek zorunda kalmayacağım. Kesim işlemi tamamlandıktan sonra yaptığım çizimi kontrol etmek için sadece lamba yuvalarını basıyorum. Büyük far tam yerine istediğim gibi oturuyor. Sıkı bir şekilde. Sis lambası ve sinyal de çok güzel bir şekilde yerine oturdu. Ölçülerde herhangi bir problem olmadığı için baskıya gönderdim. Tasarımını tamamlamış olduğumuz farın çıktısını 24 saat sonra nihayet aldık. Hemen destek noktalarını kırıp işe koyuluyoruz. Ardından hızlıca yapıştırma işlemine geçiyoruz. Far iki parça basıldığı için parçaları birbirine yapıştırıyoruz. Yapıştırma işlemi tamamlandıktan sonra bu şekilde gözüküyor. İnsanın hayal ettiği bir şeyi eline alması muazzam bir duygu. Ardından lambaları yerlerine oturtturuyorum. Hemen araca montaj işlemine geçiyorum. Daha önceden tasarlamış olduğum geçme parçalar ile 4 adet vidayı sıkıp farı tam olarak yerine oturtturuyorum. Far arabanın yapısal bütünlüğünü koruyacak. Far dışından bu şekilde gözüküyor. Tam istediğim şekilde oldu. Yerine oturdu. Far bu şekilde kalmayacak. İçerisi nikel kaplanacak. Üzerine de şeffaf pleksi kapak yapacağım. Far yerine polyester işlemiyle devam ediyoruz. Yerler kirlenmesin diye öncelikle bir naylon seriyoruz. Ardından arabanın ön tarafını kurbanlık inek gibi yere yatırdıktan sonra zararlı gazlardan kendimizi korumak için maskemizi takıyoruz. Ardından polyester karışımını hazırlamadan önce elyaf keçelerin kesme işlemine geçiyorum. Ama elyaf keçeleri tam yerlerine oturacak şekilde kesmeye özen gösteriyorum. Bu sayede daha az İşçilik ile tamamlayabileceğim. Elyaf keçeleri kesme işlemi tamamlandıktan sonra eldivenimi güzelce takıp polyester karışımı hazırlama işine geçiyorum. Bu sefer hızlandırıcı katmayacağım. Yavaş kurusun. Sadece dondurucu katacağım. Polyester karışımımızı güzelce fırçayla karıştırıyoruz. Eşit bir şekilde karışmış olması gerekiyor. Ardından uygulamaya geçiyoruz. Önce plastik yüzeye sürüyoruz. Ardından da elyafın iki tarafına sürüp yapıştırıyoruz. Bu işlemi bütün elyaflara uyguluyoruz. Burada çok hızlı izlediğiniz işlem tam 6 saat sürüyor. Ve sonunda arabanın arka kasasının parçalarını birleştirme işlemine geçiyorum. Düz bir zemin üzerine koyup yapıştırma işlemini uyguluyorum. Yapboz gibi bütün parçalar birbirlerine tam olarak oturuyorlar. Araç kasasını sağ ve sol olarak iki parça olarak aşağı indireceğim. Sağ taraf bu şekilde tamamlanıyor. Ve sol tarafta tamamlandıktan sonra ikisi beraber bu şekilde gözüküyor. Sonunda artık dışarıda çalışmaya başlıyoruz. Kestirmiş olduğum forexleri yere bırakıyorum. İki parça olan kasamızı tek parça hale getiriyoruz. Ve birleşim yerlerinden yapıştırma işlemi uyguluyorum. Ardından kesilmiş olan forex'i tam yerine oturtturuyorum. Polyester karışımını hazırlamaya başlıyorum. Bu sefer dondurucu da kullanacağım, hızlı donmasını istiyorum. Karışım donmadan hemen reçine işlemine geçiyorum. Önce zemine reçineyi uyguluyorum. Ardından elyafın iki tarafına reçineyi sürüp yapıştırıyorum. Alt tarafın reçine işlemi tamamlandıktan sonra son kez üzerinden yine fırçayla geçiyorum. Fırçanın donmaması için fırçayı asetonun içerisine bırakıyorum. Ardından eldivenimi de yıkayıp bugünü tamamlıyorum. İki günden kalan arabanın arka kasası yapma işlemine devam ediyoruz. Kestirmiş olduğum Forex'i yerine oturtturmaya çalışıyorum. Sonra bir bakıyorum ki Forex büyük geliyor. Ben de Forex'i zımparalamaya karar veriyorum. Forex'in kenarlarını zımparalayarak boyunun biraz daha küçülmesini sağlıyorum. Göz kararı yaptığım için yüzlerce defa deniyorum. Ardından nihayet yerine oturuyor. Yerine oturduktan sonra kaçmaması için hemen hızlı yapıştırıcı ile yapıştırıyorum. Mucizevi karışımımızı yine hazırlıyoruz. Polyester, yapıştırıcı ve hızlandırıcı. Hemen polyester işlemine geçiyorum. Önce yüzeye sürüyorum, ardından elyafın iki yüzüne sürüp yapıştırma işlemine devam ediyorum. O kadar uzun zaman alıyor ki hava kararmış oluyor. Ben hala bitiremedim. Karanlıkta da çalışmaya devam ediyorum. Saatin oldukça geç olduğunu fark ediyorum. Nihayet bir yüzünü tamamladım. Videoyu hazırlamak için işi bırakmaya karar veriyorum. Ellerimi yıkayıp yukarı çıkıyorum. İki günden kalan arabanın arka kasası yapma işlemine devam ediyoruz. Hızlıca polyester karışımını hazırlıyorum. Bugün de oldukça uzun ve zorlu bir gün olacak. Kestirmiş olduğum Forex'i yerine oturacak mı diye deniyorum. Yine yerine oturmadı. Bana yine iş çıktı. Kenarlarını zımparalamaya başlıyorum. 5 denemeden sonra yerine oturuyor. Reçineyi önce yüzeye sürüp ardından da elyafın iki yüzüne sürüp yapıştırma işlemine başlıyorum. Sonra reçine işlemi aslında çok keyifli bir işlem. İzlemesi de çok keyifli. Uzun süren uğraşın ardından nihayet sağ tarafın reçine işlemini bitiriyorum ve kuruması için bekliyorum. Reçine kuruduktan sonra kasayı çeviriyorum.
Yine Forex'i yerine oturtturmaya çalışıyorum ama maalesef yine oturmuyor. Ben de bu sefer oturmayan yerlerini keserek daha hızlı bir şekilde oturmasını sağlıyorum. Hemen sol tarafın polyester işlemine geçiyorum. Burayı da polyester kaplıyorum. Yine hava karanlık oldu ve yağmur yağıyor. Benden karlı, soğuk bir hava. Zaten dağa da yakınım. Bu yüzden bugün evde araba yapmaya devam ediyoruz. Eldiveni taktıktan sonra işe koyuluyorum. Daha önceden yapmış olduğum polyester maalesef tutmamış. Ben de tekrar bütün polyesteri sıyırıp tekrar yapmaya karar veriyorum. Gördüğünüz gibi polyester 3-4 gün geçmesine rağmen hiç kurumamış, hala ıslak bir şekilde duruyor. Bu arabanın sağlamlığını etkiler. Bu yüzden tekrar yapmam gerekiyor. Bu hatayı neden yaptığımı sorgulayarak bütün polyesteri uzun bir uğraş sonucunda nihayet sıyırıyorum. Bir sürü polyester ziyan oluyor. Ama önemli değil. Her zaman yeniden başlamak daha önemli. Bu sefer hatamı fark ediyorum. Daha iyi karıştırıyorum ve daha fazla hızlandırıcı koyuyorum. İkinci sefer olduğu için bu sefer işime daha fazla özen gösteriyorum ve elyaf işini daha güzel bir şekilde yapıyorum. Uzun bir uğraş sonucunda her yerini güzelce kapladım. Ardından son düzeltmeleri yapıp donmaya bırakıyorum. Bugün araba kasasının bagaj kapağını yapıyoruz. İlk önce kapının iç çerçevesiyle başlıyoruz. Bir demirciye profilden çerçeve yaptırdım. Ardından profili yere yatırıp ölçülerini aldıktan sonra bilgisayarın başına geçtim. Hemen Shapr 3D programını açtım. Ardından çerçevenin iç ölçülerine göre bir dikdörtgen çizdim. Çok fazla plastik gitmemesi için offset atıp plastiğin kalınlığını 3 milime indirdim. Dış kenarına offset atıp sert köşelerde yumuşattım. Bagajın kilit ve menteşe yerlerini tam olarak ayarladım. Ardından 16 parçaya bölüp numaralandırıp yazıcıya gönderdim. Baskısı tamamlanan parçaları numaralarına göre çerçevenin içerisine yerleştirmeye başladım. Bir yandan da yapıştırma işlemi yaparak yerlerine sabitledim. Yapıştırma işlemi tamamlandıktan sonra üzerine tam oturacak şekilde elyaf kestim. Polyester işlemiyle devam ediyoruz. Yüzeye ve kesmiş olduğum elyafa polyester sürüyorum. En üst tarafa güzelce polyesteri yediriyorum. Her tarafa eşit bir şekilde reçine uyguladıktan sonra donmaya bırakıyorum. Bagaj kapağı